Al sana şeker, al sana bisiklet. Veya hanım ben seni seviyorum. Nereden biliyoruz? Al sevdiğimi söylüyorum.
Biraz abi insan kendi ibadetlerinin nakıslığından korkuyor.
O şey, Kastamonu 134'teki diyor ki ben eski hallerimin şeylerini göremiyorum. Bak şimdi ruhun bir özelliği var. Onu da bilmek lazım. Benim işim biraz fazla bu ya ruh. Bu yeni bir tespitim vardı hatırlarsınız. 18.000 alem her an insanda gözükebiliyor. İmanın seviyesine göre. Şimdi <coughs> ilk nurculuğa girende bir şefk olur. O 134'ün izahı. Ya böyle acayip yerine sığmaz yani. Hatta bu taşkınlıklarıyla hemen herkesi düzeltmeye çalışır. Akrabasını, annesini ama kavgalar oradan çıkıyor.
Demiş ilk hep kavga olur.
Evet. İlk heyecan. Şimdi bu ruh bu nurlanınca acayip zevk alır. Yerinde duramaz. O da bedene sirayet eder. Eğer sen o enerji, bu istiyor musunuz bu enerjinin her hayatınızda her daim olmasını? Yani ilk nurculukta şevk dönemi. İstiyorsunuz değil mi? Ben de istiyorum. Bazılar niye canlıdır? Bundan canlı. Söyleyeceğim şeyle canlı. İlk nurculukta o şevkinizin devam etmesinin şartı yeganesi, gittiğin dershane veya işte kimle münasebet kurduysa o insan senin o şevkini, o heyecan dönemini kitap okumaya seni sevk etmiş. Sen de o kitap okumaya muvaffak olmuşsan vallahi tallahi billahi hayatının her safhasında 60 yaşında dayı olsan kıpır kıpır yanarsın. Kitap okuma nispetine, derecene göre. Çünkü her daim kendini yapılandırıyorsun, yeniliyorsun. Neyle? Tefekkürle. Tefekkürle. Adam bir tanesi var mesela. Şöyle kitap okuyor. Ya okuması zaten uyumuş. Lan sen oku da işte ibadet yerine geliyor. Sen uyanamamışsın ki nasıl uyandıracaksın? İşte ilk dönem çok önemli. Veya ilk götürdüğünüz adamı rastgele tutup hemen bir yere götürmeyin. Çünkü onun kafasına bir şablon oluyor. Artık nurculuk onun aleminde o olur. Başka bir zaman onu götürseler ya ben biliyorum ya. Biliyorum da gelmez. Ama ilk bir narkozu yerse 10 tane ondan sonra kötü yere götürün, kötü yere inanmaz. Ben biliyorum canım, o giderim. İlk çok önemli, ilk göz ağrısı. Her şeyin ilki çok önemli.
Ha? Onun için götüreceğin kişi ilk çok önemli. Külliyatı bilecek, insan fıtratını da bilecek. Ona uygun böyle. Uyuşuk şey yok. Hele ilk getirdiğin adama düz okudun. Bir daha onu getiremezsin. Bu realitedir. Güya hizmet etti, düz okudu yani. Düz okumayla yeni gelen bir adama daha benim konuşmam bile anlamıyor.
Nefsine
Düz okumaya zaten hizmet. Ben diyor sadakat yaptım. Sadakat yapmadın kardeşim. Sen lemalar okumadın mı? Zekai'nin şeyi. Çocuk, o zamanın çocuklar şimdiki alimler. Zekai'nin şeyinde çocuklara nur cever, elmas cever onların seviyesinde anlatıyordum diyor. Ve onlardan nurdan nura, halden hale giriyorlardı diyor. Hatırladınız mı? Yeni gelenlere.
Şefik abi abi.
Şefik mi? Yok, Zekai değil miydi? Ha, Zekai rüyasıdır. Şefik, Şefik. Lemalar değil mi?
Evet abi.
28. lema değil mi?
Şefik abi, evet abi.
Ha şimdi götürdüm bir adama. Düz okudu bir şey anlat. Ha iş demek ki ilk şevk, ilk götürmek portresi yani şablonu çok önemli. Tamam? Çok önemli. Onunla özel ilgilenmek veya böyle bu cemiyeti unutmuş, geçmişini unutmuş. Geçmişte nasıl sana ders yapılmasını istiyordunsa öyle ders yapman lazımını unutmuş adam. Biz ilk geldiğimiz zaman nasıl ders yapılmasını isterdik? Kendimize öyle yap. Yeniye. Ne, kime ne anlatacağım? Bu yeniye bu ders okunur. Olmaz. Ne yapayım kardeşim ben? O değil. Olmaz. Ha. Umumi derste gelebilir. Umumi ders yaparız. Yeni gelmiş ama dersten sonra ne yapıyorum size, ne diyorum? Hepinize söylüyorum. Öyle mi? Bak benim ders yapmam yeni gelen bir insana cumartesi dersine inanın bana bir faydası varsa, çünkü ben oradan geçtim. Hepiniz de yeni gelmiştiniz ilk. Ben bir ders yapıyorum cumartesi, umuma baktığım için bir faydası o yeniye birdir. Dersten sonra yanına oturun, sıcak bir hava yapın, hasbihal edin. İnanın bana 6 kat daha faydalıdır. Kardeşim hoş geldin, nasılsınız? Nereden geldiniz? Maşallah falan. Alaka duy ona. Yani sıcak bir şey yap. Rüştü bize öğretirdi. Derdi ki yumurtalar bile diyor civciv, yumurtadan civciv bile sıcak ortamda çıkar, tavuk kuluçka yapar diyor. Üzerine oturun. Siz diyor böyle etrafına sıcak bir atmosfer yapın ki o yumurtadan civciv olsun o. Tamam, onun tabiridir.
Evet abi. O zaten ileride konuşacağız inşallah.
Kıskançlık.